Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar bugün ee, sizin faydanıza yarayacak, benim de işime yarayacak bir video arkadaşlar. Yani ikimizin de faydası olacak bu videoda arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle düşündüm. Uzun süredir de video çekmiyordum. Arkadaşlar benim çektiğim videoların size ne yaya, ne yararı var? Arkadaşlar düşündüm düşündüm bulamadım. Hiçbir yararı yok. Sadece boşa zaman harcama. Ben dedim ki arkadaşlar size bir faydam olsun. O yüzden arkadaşlar şu an gördüğünüz hesabı size vereceğim. Arkadaşlar şu an böyle bir bottan bir hesap olarak gözükebilir ama şöyle hesaba girdiğimizde yirmi üç kupalık Crow. Şöyle daha sıfır seviye, böyle de sekiz bin altın var. İstediğiniz karakteri yükseltebilirsiniz. Kıyafetleri de zaten biraz sonra göstereceğim. Şöyle yüz kupalı bir cinimiz var. Çıkardığı gibi otuz dokuz taşı almıştım arkadaşlar sizin için. Şöyle bir Byron var, bir de Dynamike'ın arkadaşlar şöyle P S C Mike'ı var arkadaşlar. yirmi dört rütbeye kadar gelmiş. Ee, daha birinci e, şeyde adı neydi? Brawl Pass kademesinde isteyen arkadaşlar kasabilir. Arkadaşlar ama bu şeyin adı neydi? Bir çekilişin şeyi olacak yani bir e, aşaması olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu bir hafta içinde veya on gün fark etmez arkadaşlar, da on gün olsun. on gün içerisinde arkadaşlar beş yüz abone olursam arkadaşlar bu hesabı aranızdan bir kişiye vereceğim. Yapmanız gereken arkadaşlar bu videoya like atıp sadece altı yorum bırakmak. Rastgele bir tane yorum fark etmiyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar çekilişimiz on gün sonunda açıklanacak. Katılmak isteyenler varsa tek yapması like atıp e, yorum yapmak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu arada videolar devamlı gelmeye çalışacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.